In the video for promiscuous, my style is ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zelal. Bugün yine sizlere bir vlog çekmek istiyorum. Yine yüz yüze bir vlog çekeceğim. Bence artık yüzümü görmeye alıştınız. Bu sefer değişik bir arka planda yapmak istedim. Çünkü orada çok fazla güneş vardı. Güneş geliyordu direkt, yüzümü de odaklamıyordu kamera. Bugün burada bir çekim yapmak istedim. Şimdi birlikte markete gideceğiz. Noodle, çikolata, kahve falan alacağım. Demin ocağın altını açık unutmuştum. Şimdi markete gideceğiz. Bir tane kahve alalım. Bir tane şöyle noodle. Bu çikolata erimiş bu arada ya.
Hep başa geri dönüyorsun.
Şimdi kahveyi yaptım. Kahveyi yaptım. LGS'ye geçen arkadaşlarım için bir öneride bulunmak istiyorum. Bu yıl LGS'ye hazırlanan arkadaşlar için çok önemli biliyorum. Bu nedenle size faydalı olacağını düşündüğüm için bir öneride bulunacağım. Tonguç LGS Dershanesi. Ben geçen yıl biraz geç haberdar olmuştum ama ona rağmen ikinci dönem kaydoldum ve çok faydasını gördüm. Hem fiyatı normal dershanelere göre daha uygun hem de LGS'ye hazırlanan bir öğrenci olarak gerçekten sizi sınava hazırlıyor. İsterseniz şimdi sizinle birlikte bu LGS dershanesini inceleyelim. Evet, geldim. Çikolatayı almayı unutmuştum. Öncelikle tonguçakademi.com sitesinden kayıt oluyorsunuz. Dershaneye kayıt yaptıktan hemen sonra özel koçunuz sizi arıyor. İşte dershanede sene boyunca nasıl bir planda hazırlanacaksınız size onu anlatıyor. Bu benim çok hoşuma gitmişti çünkü sizinle ilgilendiklerini ilk dakikadan hissediyorsunuz. Sonrasında evinize bir LGS seti geliyor. Bu LGS setinin içerisinde 19 tane kitap var. Bu kitaplardan size özel ödevlendirmeler yapılıyor. Sonrasında yaptığınız ödevler, girdiğiniz tüm deneme sınavları analiz ediliyor. Bu analiz rapor olarak hem size hem de ailenize gönderiliyor.
Bu rapor eksiklerinizi görmeniz hem de ona göre çalışmanız için değerli bence. Dershanede bu yıl yapılan önemli bir yenilik var. 16 kişilik özel sınıflar açılmış. Dersler de bu özel sınıflarda olacak. Zaten her hafta canlı yayınlar oluyor. Toplamda 436 saat canlı yayın var. Canlı derslere girdiğim zaman da çok keyifli geçiyordu. Giremediğim zaman da sonradan izliyordum. Fakat ben sizin katılmanızı öneriyorum. Çünkü orada hocaya soru sorabiliyorsunuz ve doğru cevabı anketten oylayabiliyorsunuz. Yani bayağı aktif geçiyordu. Hatta bazen chat'e bakıyordum. İşte bazı öğrenciler birbirlerini tanıyorlardı, arkadaş olmuşlardı. Yani gerçekten bir dershane ortamından hiçbir farkı yok. Bu nedenle LGS'ye bu yıl hazırlanan arkadaşlarımın LGS dershanesinden çok memnun kalacağını düşünüyorum. Ve bu yıl erken kayıt fırsatı var. O yüzden açıklamaya link bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz ve kayıt yaptırabilirsiniz. Umarım sınava hazırlanan herkes için güzel bir yıl olur. Bu arada saat 6'yı 26 geçiyor. Geç oldu ve ben de biraz acıktım. Şimdi hemen yemek hazırlayalım.
Sen de benim kadar kolay sevemez.
İyi dökülmezse iyidir. Saat çok geç oldu. Artık çekecek bir şey kalmadı. Sabahtandır hani uzanıyorum, yatıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.
Reduce your expectations to zero.